Sevgili yol arkadaşım, hayat denen bu uzun ve inişli çıkışlı yolculukta her karşılaştığımız insan ruhumuza bir iz bırakır. Kimi bir bahar çiçeği gibi hafif bir koku bırakıp geçer gider, kimi ise derin bir yara gibi kalbimizde sızı bırakır. Peki hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanların varlığı bile içinizi bir anda daraltır? Neden onlarla geçirdiğiniz her anın sonunda kendinizi tükenmiş, değersiz ve inanılmaz derecede yorgun hissedersiniz? Bu basit bir kişilik çatışması değil sevgili dostum. Bu çok daha derinlerde yatan, kadim bilgeliğin bize işaret ettiği önemli bir gerçeğin yansımasıdır. Bugün Farabi ve İbn Rüşd gibi büyük düşünürlerin ışığında hayatımızdaki zehirli karakterleri nasıl tanıyacağımızı ve onlardan nasıl korunacağımızı konuşacağız. İçimizi kemiren, enerjimizi çeken ve bizi olduğumuz kişi olmaktan alıkoyan bu ilişkilerin ardında yatan psikolojik ve manevi dinamikleri anlayacağız. Eğer siz de bazı insanların etkisinden sonra kendinizi yeniden toparlamakta zorlanıyorsanız bu sohbet tam size göre. Çünkü bu videoda sadece problemleri değil, çözümleri ve en önemlisi içinizdeki sağlam duruşu nasıl yeniden inşa edeceğinizi de keşfedeceğiz. Elbette herkese iyi niyetle ve saygıyla yaklaşmak çok yüce bir erdemdir. Fakat saygıyı hak etmeyen birine sınırsızca saygı göstermek aslında kendi değerimizi hiçe saymaktan başka bir şey değildir. İşte tam bu noktada bin yıllık bilgeliğin ışığıyla aydınlanan büyük düşünürler imdadımıza yetişir. Farabi ve İbn Rüşd gibi filozoflar, tehlikeli karakterleri tanımamız ve ruhumuzu korumamız için bizlere adeta bir pusula bırakmışlardır. İlk olarak kendi benliğine tapan ruh, yani narsist kişilik ile başlayalım. Allah, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Ey iman edenler! Zandan çok sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Bu ayet, yalnızca sözlerimizi değil, iç dünyamızı da arındırmamız gerektiğini hatırlatır bize. Oysa narsist kişi tamamen kendi benliğine odaklanmış, başkalarının duygularını ve varlığını görmezden gelmeyi bir alışkanlık haline getirmiştir. Farabi, El-Medinetül Fazıla yani Erdemli Şehir adlı eserinde ahlaki erdemin temelinde başkasını kendin kadar değerli görmek anlayışı olduğunu söyler. Narsist bir insan için bu temel prensip adeta imkansızdır. İbn Rüşd ise onu kendi nefsini ilahlaştıran kişi olarak tanımlar. Düşünün, sürekli kendinden bahseden, başkalarının hikayelerine kulak vermeyen, her ortamda parlamak ve ilgi odağı olmak için çırpınan biri gerçekten sizin dostunuz olabilir mi? Narsist kişi ilişkilerinde başkalarını bir araç olarak görür. Bir gün size çok yakın ve sıcak davranırken ertesi gün sizi yok sayabilir. İbn Rüşd'ün o çarpıcı sözünü asla unutmayalım.
Kendinden başka hakikat tanımayan, başkasının varlığını da yok sayar. Onlarla kurulan ilişkiler son derece yıkıcıdır. Çünkü bu insanlar empati denen o insani bağdan yoksundurlar. Belki de en acı tarafı sizi sürekli suçlu ve eksik hissettirecek kadar ustaca manipüle etmeleridir. Farabi'ye göre böyle kimseler ne bireysel ne de toplumsal anlamda gerçek bir fazilet üretir. Onlar erdemli şehrin değil, yozlaşmış şehrin sakinleridir. Bu yüzden narsist bir insana karşı sınırsız saygıyı değil, sağlıklı bir mesafe koymayı öğrenmeliyiz. Çünkü sınır koymak, kendimize verdiğimiz en büyük değerdir. Şimdi ikinci tipimize geçelim. Sözün zehrini taşıyan dedikoducu karakter. En masum sohbetin içine bile fitne tohumları eken, başkalarının hayatını merak maskesi altında didik didik eden insanlardır bunlar. Şunu asla aklınızdan çıkarmayın. Eğer biri sürekli olarak başkaları hakkında konuşuyorsa, bir gün mutlaka sizin hakkınızda da konuşacaktır. Bu bir ihtimal değil, neredeyse bir kesinliktir. Çünkü dedikodu, basit bir alışkanlıktan öte derin bir karakter zaafının dışa vurumudur. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde gıybeti, din kardeşini hoşlanmayacağı bir şeyle anmak olarak tarif eder. Sahabe-i kiram, "Ya Resulallah, söylediğim şey onda varsa" diye sorduğunda ise, eğer söylediğin onda varsa gıybet etmiş, yoksa iftira atmış olursun buyurmuştur. Farabi de bir toplumun çöküşünde diline sahip olamayan, sözünün eri olamayan insanların büyük rol oynadığını vurgular. Söz ya inşa eder ya da yıkar. Dedikoducu birinin yanında sessiz kalmak ona ortak olmaktan farksızdır. Yanınızdayken sizi yücelten ama arkanızdan küçülten biriyle nasıl aynı yolda yürüyebilirsiniz? Gerçek dost, sırtını döndüğünüzde sizin için dua edendir. Arkadan konuşan değil, sizin için konuşandır. Üçüncü tipimiz ise belki de farkında olmadan en çok enerjimizi tüketenler. Puslu aynalar, yani kararsız insanlar. Belki, olur bilmiyorum diyenler. Ne zaman onlardan net, berrak bir cevap isteseniz size sisli, puslu bir manzara sunarlar. Kendi hayatlarına yön veremezken sizin yolunuza da gölge düşürürler. İbn Rüşd der ki, karar veremeyen insan kendi benliğini inşa edememiştir. Farabi ise kararsızlığı aklın ve iradenin zayıflığı olarak tanımlar. Çünkü erdem sadece doğruyu seçmekle değil, onu seçerken gösterilen cesaretle de ilgilidir. Kararsız bir insana güvenmek, sürekli kırılma ihtimali olan bir köprüde yürümeye benzer.
Allah, Kur'an-ı Kerim'de işlerinde onlarla istişare et. Bir kere karar verdin mi artık Allah'a tevekkül et buyurur. Kararsızlık, imanın gereği olan bu netlik ve teslimiyetle bağdaşmaz. Kendinize şu kritik soruyu sormalısınız. Kendi hayatını şekillendirmekte bile zorlanan biri, benim hayatımda nasıl sağlam bir rol üstlenebilir? Bazen en büyük cesaret, birinin bilmiyorum dediği yerde sizin ben biliyorum diyebilmenizdir. Ve dördüncü tip, iki yüzlü ve diğer maskeleri takanlar. Bu tipler yüzünüze gülerken arkadan sizi konuşur. Sözleri bal, niyetleri ise zehirdir. Sizi över gibi görünür ama aslında kendi çıkarları için ustaca manipüle eder. Allah, ey iman edenler, yapmadığınız şeyi neden söylersiniz? Ayetiyle bu çürümüşlüğe dikkat çeker. Aşırı meraklılar, herkesle dost görünen samimiyetsizler, sürekli eleştiren mutsuzlar, sorumluluk almayan mağdurlar ve sizin başarınızı kıskanan rekabetçi ruhlar. Farabi'ye göre faziletli insan yalnızca erdemli işler yapmakla kalmaz, kötü olanı yapmaktan da bilinçlice uzak durur. Sevgili kardeşim, onlarca zehirli karakteri anlattık. Peki ya biz? Asıl dikkat etmemiz gereken kendi kalbimizin ta kendisidir. Farabi'nin o muhteşem sözü burada rehberimiz olsun. Faziletli insan, başkasının gölgesiyle kendi aydınlığını kirletmemeye çalışır. Dışarıdaki gürültüye değil, içinizdeki sese kulak verin. İbn Rüşd'ün uyarısını unutmayın. İç sesi susan insan, dış dünyanın oyunlarına teslim olur. Bu yolda en büyük silahınız, kendi sağlam duruşunuzdur. Nefsinizi terbiye edin, dualarınız samimi olsun. Unutmayın ki sessizliğiniz ağırbaşlı, onurlu bir zayıflık veya çaresizlik göstergesi değil de, bilinçli ve güçlü bir tercihin sonucu ise cevaba ihtiyacınız kalmaz. Yalnızlığınız özünde doğruysa kalabalıklara ihtiyaç duymazsınız. Bazen bir insana saygı duymamak, kendinize duyduğunuz saygının en asil ifadesidir. Ve bazen suskun bir duruş en yüksek sesle haykırmaktan daha güçlüdür. Kendi yolunuzu kendi ahlak pusulanızla çizin. Çünkü gerçek huzur ancak böyle bulunur. Bu içerik sizin için faydalı olduysa, bu gibi içeriklerin devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızla görüşlerinizi bizimle paylaşmanız bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda sağlıklı ilişkiler kurmanın Farabi ve İbn Rüşd felsefesindeki temelleri konusunu ele alacağız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.